Değerli dostlarım, pazartesi günündeyiz. Piyasaları kapattık. Çok stresli bir hafta başlangıcı oldu. Hafta sonu yaşananlar herkesi tedirgin etti. Acaba piyasalarda, özellikle borsada yeni tabanlar görür müyüz? Dolar T L'de nelerle karşılaşırız? Ve e, ciddi bir tedirginlikle başlayan bir haftaydı. Sabah e, çok e, anlamlı sert yükselişlerle başlamıştı Borsa İstanbul. Sonra satışa döndü, terse döndü, bir oynaklık. Çünkü İmamoğlu meselesinden sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili de meseleler ortaya çıktı. Ondan sonraki süreçte tekrar toparlanan, e, yabancının sattığı, e, Ziraat Bankası üzerinden e, alımların yapıldığı bir piyasa gördük, borsa gördük. yedi nokta iki milyar doların, milyar liranın üzerinde bir alım var bu tarafta. Yani Borsa İstanbul'u bırakmak istemiyorlar. E, bununla birlikte özellikle e, birçok bankanın kırk yedi kırk sekizler elliler mevduat faizleri önerdikleriyle ilgili haberler geliyor. Aynı zamanda düşen haberlere göre e, fonlarda ve mevduatta stopaj bu sefer de aşağı çekilecek diye bir haber akışı var. Yani günün sonunda şöyle bir operasyonla karşı karşıyayız. Borsayı bırakma, buradan para çıkıp dolara gitmesin ya da altına gitmesin. Faiz tarafını yine kontrol et, oradan da para çıkıp yine döviz cinsi varlıklara gitmesin. Yani tek strateji şu an bu. Kuru e, bu tarafta e, tutup e, dolarizasyonu, oradaki stresi yönetmek, yani stres ortamında borsanın daha da düştüğü bir süre içerisinde, süreçte daha doğrusu, faizlerin de aşağıda kaldığı süreçte bu siyasi belirsizlik atmosferinde ciddi bir dolar talebi, bir dolar patlaması olması ihtimaline karşılık bütün önlemler alınmaya çalışılıyor. Tüm tuşlar aynı anda basılıyor. Zaten dün akşam biliyorsunuz S P K tarafından açıklanan önlemler vardı borsayla alakalı. Aynı zamanda Bankalar Birliği ve Merkez Bankası'nın görüşmeleri, toplantıları vardı ve tüm araçları kullanacaklarını ifade etmişlerdi. Görünen o ki burada hakikaten bu tarafı yönetme amacıyla bir çaba var. Ama belirsizliklerin ve siyasi risklerin sürdüğü bir atmosferdeyiz. E, bu tabloyu yönetme üzerine kurgulanmış bir tedbirler paketiyle karşı karşıyayız. Asıl meselemiz burada e, geçici olarak önlemlerle piyasayı tutmaktan ziyade bu olumsuz tabloya, bu önlemlerin alınmasına sebep olan tabloya e, maruz kalan piyasanın bundan kurtulması, yani bu tedirginliğinin ortadan kalkması. Bu da siyaset alanının işi. Yani geçtiğimiz hafta çarşamba gününe kadar herhangi bir problem olmayan ekonomik tablo ve piyasalarda en azından kısa vadeli bir anda türbülans olmasının sebebi O anda gelişen ekonomik faktörler ya da piyasa faktörleri değil. Siyaset alanında ortaya çıkan tablo buraya getirdi. Bunu da gerçek manada düzeltecek olan yine siyaset alanında oluşacak tablodur. Yani mesela nasıl bir örnek verebiliriz? Ekrem İmamoğlu şu anda Silivri'de tutuklu. Yargılaması tutuklu devam edecek. Eğer şöyle bir haber gelirse, Ekrem İmamoğlu'nun yargılaması tutuksuz devam edecek gibi bir haber. Bu inanılmaz pozitif etkiler. Bu kadar müdahale edilmeksizin piyasa kendi yönünü bulabilir. Bunu bir ortaya koymak lazım. Ama bunları beklerken veya piyasada hani böyle bir şey bundan sonraki süreçte olur mu gibi bir algı varken bir anda Ankara Büyükşehir Belediyesi ile alakalı süreçler de ortaya çıktı. Elbette ki bu algıyı bozuyor. Şimdi uluslararası kurumların açıklamaları var. Oluşan siyasi belirsizlik kur üzerinde dalgalanma riski yaratıyor diyorlar. E şimdi iki sene boyunca oluşturulmaya çalışılan bir politika, e, kuru baskıla, faiz ver, rezerv topla, K K M'yi azalt, dolarizasyonu yurt içi yerleşiklerde düşür, T L varlıklara geçir. Üç günde bütün o algıyı, beklentileri, yaklaşımı değiştirdi. Şimdi bu tablodan kurtulmanın yolunu anlatmaya çalışıyorum. Asıl çözüm burası. Eğer bu siyasi tablo böyle devam ederse felaket olur. Bu bir boyutu. İkinci boyutu, bir enflasyon fırtınasına, kasırgasına hazır olalım önümüzdeki aylar için. Bugünlerde yaşananların etkilerini piyasa bacağında bugün görüyoruz. Bir takım tedirginlikler yaşanıyor, müdahaleler de yaşanıyor. Ama bu tablo, işte yabancının tahvil satıyor olması, hisse satıyor olması, kur üzerindeki bu belirsizlik, buradaki müdahaleler <coughs> pardon, bize enflasyon olarak geri dönecek. Tekrar o yatırımcıyı çekmek için daha büyük bedel ödemek zorunda kalacağız ve bu maliyetlerimizi artıracak. Beklentiler tarafı daha da bozulduğu için, sarsıldığı için kur bir kere kırk bir ellileri gördü ve bir daha görecek ve daha yukarıyı da görebilir. Çok kırılgan bir yapımız var tablosu ortaya çıktığı için bu sefer dolarizasyonu geçici olarak azaltmak adına tedbirler alsan da bundan sonraki süreçte hep insanların zihninde her an bu tarz bir olay yine patlarsa bu sefer kur daha yüksek gider endişesi oluşur ki oluşuyor. Dolayısıyla şu an kısa vadede bazı şeyler tedbirlerle önlenebilir e, ama kalıcı olması için siyasi istikrar gerekir. Bunun adını bir koymak lazım. Ve önümüzdeki aylar sadece kurun bir yere gelip tekrar hani evet geri geldi otuz sekizli seviyelere ama mesele kur artışı ve kur geçişkenliği değil. Mesele beklentinin bozulması ve buna e, yönelik olarak bir tavır geliştirilmesi reel kesim tarafında ve esnaf tarafında. Aynı zamanda işte tüketici tarafında o tüketici talep tarafını e, etkileyecek maalesef. İşte esnaf tarafı etiketleri etkileyecek. E, kafasında bir beklenti oluşturup ona göre belirleyecek ve bu enflasyonist etkiler maalesef bir türlü düzelmeyecek ki Zor bela dışarıdan getirmek için çok taviz verdiğin, dünyadaki en büyük faizlerden birini vererek yüzde kırk beş elli dolar bazında faizle içeriye çektiğin e, yatırımcıyı çok hızlı bir şekilde kaybettin. Bundan sonra daha tavizkar olunacak. Bu da maliyet demek. C D S'in arttı. Bu borçlanma maliyetlerinin artması anlamına gelir. E, bizim için daha fazla e, faiz giderine katlanmak e, anlamına geliyor ki yurt içinde de yine mevduat faizleri tarafında yükselme, bununla birlikte stopajların aşağı gelmesi. Stopajın aşağı gelmesinin şöyle bir etkisi olacak. E, vergi anlamında zaten bunlar yükseltilmişti. Mehmet Şimşek'in ihtiyacı vardı. O zaman bize başka alanlardan vatandaşa vergiler çıkacak demektir. Oluşan bu tablonun karşılığında daha yüksek vergi, daha yüksek enflasyon sarmalının içine maalesef giriyoruz. Fakat insanların maaşları daha yeni artırıldı zaten, sabit kalmaya devam edecek. Bu da alım gücünün daha dramatik düşmesi demektir. Yani bir siyasi haber akışı ülkede birçok taşı yerinden oynattı ve şimdi o yerinden oynayan taşları yerine tekrar koyabilmek için daha büyük maliyete, daha büyük efora, enerjiye ihtiyaç duyuyoruz maalesef. E, tablo budur. Yani siyasi aktörlerin attıkları adımlar, aldıkları kararlar ekonomi ve piyasaları nasıl etkiliyor? Umuyorum artık görmeyenler de görüyorlardır. Aksi takdirde buraları hiçbir zaman okuyamayacak durumda olacaklar. Şimdi borsa tarafıyla alakalı bir tekrar bir saptama yapalım. Sevgili dostlar, üç Mart'tan itibaren borsaya bir yabancı girişi vardı. Hani size ısrarla Mart ayında yükseliş olacak diyorduk. on bin dokuz yüzlere geldi. Buralarda bir düzeltme, dinlenme olabilir diyorduk. Ve orada küçük bir düzeltme, belki on bin altı yüzlere, hatta biraz sert olursa on bin dört yüzlere gelir. Tekrar devam eder dememizin sebepleri yatırımcı ilgisinin başlamış olması, bir trendin oluşmasıydı ve böyle olacaktı zaten. Ama İmamoğlu diploma meselesi önce, orada kalsaydı yine biraz sertleşirdi satışlar. on bin dört yüzlere orada gelebilirdi zaten. Sonrasında yine yukarı devam ederdi. Ama tutuklama. Önce gözaltı, sonra tutuklama. Bu sefer bu haber akışları piyasayı iyice bozdu, tedirginliği arttırdı, belirsizliği arttırdı. Havayı daha da sisli ve puslu hale getirdi. Dolayısıyla da böyle bir türbülans yaşadık. Fakat günün sonunda e, öyle yerlere gelindi ki e, buralardan da e, kanamanın durması için tabii ki müdahale gerekiyor. Ama netice itibariyle borsanın yönünü yukarı çevirmesi için de her şey yapılacak. Eğer e, o tablo olmasaydı biz konuştuğumuz on bir binlerin üzerine gidecektik. on bir bin sekiz yüzler, belki on iki binler, sonrasında da bakıp konuşacaktık. Maalesef tabloyu bozan şey bu siyasi haber akışı oldu. Şimdi de orayı toparlamaya çalışıyorlar. Şimdi borsaya ihtiyaçları var.
Daha önce de söyledik. Bugünlerde birileri de anlatmaya başladı. Zaten ana tabloda borsanın Mart ayında yükselmesinin sebebi buydu. K K M azalıyordu arkadaşlar. Faizler iniyordu. Mevduat ve fonlarda stopaj artıyordu. Borsayı vermek zorundalardı ki borsada yükselmeye başlamıştı. O senaryo şimdi daha elzem hale geldi. Yani borsayı tutmazlarsa insanlar buradan çıkar dolar alır. Zaten tepkisel bir tavır da var vatandaşta. Aynı zamanda faiz tarafında tutmazsa oradan da çıkar dolar alır. Ve dolara müdahaleyle sürdüremez uzunca bir süre. Dolayısıyla buradaki kanamayı durdurup insanların o panik halinde döviz cinsi varlıklara geçmesini engellemek temel strateji şu anda. Bu siyasi atmosfer böyle devam ederken. O yüzden borsada alımlara devam edecekler. Ama biz istiyoruz ki e, müdahalelerle suni bir şekilde fiyatlama olmasın. E, atmosfer belirsizlik Türkiye'de siyasi atmosfer düzelsin ki kendi mecrasında piyasa dinamikleri içerisinde gerçek manada bir yükseliş olsun. Yatırımcı girişiyle bunu arzu ederdik. Buradan koptu olay. Şimdi müdahaleli bir şekilde yukarı gitmesi sağlanacak. Ne kadar gidebilir? Ne kadar taşıma suyla değirmen döner? Her gün ne kadar alım yapılabilir? Bu tartışılacak ama siyasi haber akışları böyle e, piyasayı bozacak şekilde gelmeye devam ettiği sürece o müdahaleler de yeterli olmaz. Burada ana ta, e, temel nokta e, takip edeceğimiz yer siyasetin adacı, atacağı adımlardır. Bunun altını çizelim. Şimdi bir yanlış politika uygulandı. Pamuk ipliğine bağlı bir kur politikası. Dilimizde tüy bitti anlatmaktan. Sen faiz verdin, sadece kuru baskıladın. Sonra faizi indirdin, kuru yine baskılamaya devam ettin. Bir yerde ipin ucu kaçacağı belliydi. Şimdi birileri diyor ki ya kur gitmedi bak işte gitti diyenler bak otuz sekizdeyiz falan. Mesele bu değil arkadaşlar. Kurun yüzde kaç gittiği, sonra ne kadar müdahaleyle geri döndüğü, orada bir yatırım enstrümanıymış gibi yaklaşılması değil mesele. Böyle anlatan ekonomistler, yorumcular görüyorum. Mesele yanlış fiyatlama ve her an bir kopma, bir kırılma olacağı beklentisinin hem reel sektörü hem hane halkını yanlış yönlendirmesi, beklentilerin düzelmemesi, enflasyonist etkilerin sürmesi, maliyetlerin artması, ihracatta pazar kayıpları, üretimde kayıp, turizm, turizmde kayıp, piyasada doğru fiyatlama olmaması. Bunu anlatmaya çalışırken hala birileri çıkıp ya efendim işte yüzde on iki yükseldi diyorsun bak gördün mü ipin ucu kaç diyenler var. Kardeşim buradaki mesele onun o kadar yükselip bak sonra tekrar geri gelmesi, totalde yüzde üç buçuk dörtlük bir artış değil. Mesele tamamen ekonomik tablonun, tamamen piyasa tablosunun bozuluyor olması. Bu kırılganlıkla işte şokların ortaya çıkması, en ufak bir haber akışında türbülansların ortaya çıkması, bütün o kazanımlarının iki senelik kazanımlarının bir anda heba olma noktasına gelmesi.
Zor bela güvenmese bile hani ikna ederek getirdiğin paranın hızlı bir şekilde üç günde çıkıyor olması ve bugün de çıkmaya devam etmesi. Bunu hala ekonominin belli çevrelerini anlatamadık. Piyasada da bunu satın alanlar var maalesef. Buralar düzelmek zorunda. Doğruyla devam etmek zorundasın. Kamuda tasarruf yapmak, yapısal adımlar atmak, bunun yanında e, enflasyonist ortamda enflasyon verisini doğru şeffaf açıklamak, kuru doğru belirlemek ve bundan sonra güveni tesis etmek önemli. Ha, bunlar yapılır mı? Maalesef yapılamayacak tam anlamıyla. Neden yapılamayacak? Çünkü sistem böyle bir sistem. Bu siyasi atmosferde ekonominin aktörleri ne yaparsa yapsın, ağzıyla kuş tutsa da, istediği önlemleri alsa da belirli süreli olarak evet bir toparlanma gösterebilirsin ama bir noktada yine ipin ucu kaçar ve kopar, film kopar. İç, içerideki bir siyasi haber akışıyla kopabilir. Dünyadaki bir jeopolitik gelişmeyle veya bir ekonomik gelişmeyle kopabilir. Ama kırılganlığın devam eder. İşte buyurunuz, bir türbülans yaşadık. Bütün senaryo değişti. Maliyetlerimizi artıracak ölçüde tekrar borçlanacağız ve bu da ülkeden kaynak çıkışı demektir. Yani kuru baskılaman bir şeyi değiştirmeyecek. Yani halk o maliyete katlanmaya devam edecek. Bakınız, Merkez Bankası müdahale etmek zorunda kalıyor. Bir anda bankalarla konuşuluyor, mevduat faizleri artıyor. C D S primin yükseliyor. Borsan çakılıyor. Niye? İşte bir siyasi haber akışı ama oraya hazırlıklıyız derken hazırlıklı olmadığın bir anda panik havası oluştuğu çok net ortada. Merkez Bankası'nın bugüne kadar fazlasıyla rezerv toplamasının sebebi var diyorduk. Buralara hazırlık yapıyor diyorduk. Yani hep bir senaryo vardı ya, ya bak biz almazsak dolar düşer, biz alıyoruz, yoksa işte dolar uçmayacak gitmeyecek diyenler. Merkez Bankası dolara bir iş, bir sıkıntı olduğuna müdahale etmek için bu kadar kuru şey, e, dolar topladı. Bunu ben de söyledim. Profesör Emre Alkin de söyledi. Devrim Akyıl da söyledi. Bizim gibi işte birkaç insan var böyle söyleyen ısrarla. Ama hala anlamamakta ısrar edenler de var bu ülkede. Umuyorum anlaşılır. Ha, bundan sonraki süreçte bu önlemler yeterli olur mu? Siyasi haber akışları bence belirleyici olmaya devam edecek. Şimdi sen kanamayı durdurdun zannedersin. Birkaç gün borsayı yukarı alırsın. Kuru sabit bırak, tutmaya çalışırsın. E, faizleri de biraz arttırırsın. Ama siyaset mekanizması o hamlelerde ısrarla devam ederse, başka yeni hamleler gelirse hiçbiri yetmez arkadaşlar. Orası son derece önemli. Takip edeceğimiz yer de burası. Ama en azından güzel olan şey şu. Herkes korku içindeydi. Borsa tabanlarla açılır mı düşüncesi vardı.
O olmadı ve en azından bir e, tepkisel yaklaşımla, e, müdahaleyle borsa yukarıda tutuldu. Bu güzel oldu. Umuyorum devamı gelir çünkü yatırımcı çok kaybetti. Kapanışımız dokuz bin iki yüz doksan dokuz BIST yüzde. Dolar T L otuz yedi doksan dokuz, yani otuz sekiz sınırı korunuyor. Orası bir kale gibi görülüyor ve müdahale geliyor oralarda. Euro T L kırk birlerde devam ediyor ve baktığımızda hani endeksin genelinde bazı kağıtlarda düşüşler olsa bile bankacılık endeksi yüzde bir nokta yedi, BIST otuz üç nokta bir, BIST yüz iki nokta sekiz ve VİOP tarafı özellikle dört nokta dört seviyesinde bir artış gösterdi. Devamını e, yarın görecek miyiz? Hep birlikte izleyeceğiz. Umuyorum herkesin e, bir şekilde zararlarını çıkarttığı ve e, ülkede hem siyasi atmosferin hem ekonomik tablonun hem de piyasaların daha stabil, daha öngörülebilir hale geldiği bir süreç olur. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlı günler önümüzde olur inşallah. Görüşmek üzere.